Bak gene bakıyorum. O zaman senin bir masrafın yok Kemal.
He.
O zaman şimdi bir daha bakıyorum. E benim bu Selin'e, Pelin'e, Helin'e bir şekilde hediye almam lazım be kardeşim. Diyorum ki sen şöyle bana bir iki, üç böyle bir ıtri borç versen. Ha kardeşim?
Allah Allah, ben senin hediye sponsorun muyum ya? Gir siteye hallet işini kardeşim bedavadan. Deli misin?
Şimdi, tamam şimdi ben o gireyim siteye halledeyim de... Ama şimdi ben bu geceyi mutlaka bunlardan biriyle geçirmek zorundayım Kemal. Hadi be Kemal be ya, ya, hadi be hadi bir şöyle iki üç tane bir şey bir hıtri borç versen be kardeşim.
Tamam ya, tamam ya. Vallahi son param ha, son üç yüz liram ha. Bak ona göre Barış, vallahi kıymetim bile ha.
Olur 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 tabii son üç yüz lira güzel para Kemal. <laughs> Vallahi güzel para. Ya şimdi artık biz bunu hallederiz Kemal, sen dert etme. Maaşını aldığın zaman ben bir ara hallederim Kemal.
Tamam abi, ayıp ettim. Neyimi aldığım zaman ya?
İşte maaşını aldığın zaman diyorum Kemal.
Maaşımı aldığım zaman. Yani benim maaşımla bana borcunu mu ödeyeceksin?
He.
Terbiyesiz.
Ya Kemal yani benim maaşım ne ki şuncacık bir maaş. Koskoca böyle müdür maaşında yan yana konup şey yapılır mı işte? Aldığın zaman ödeyeceğiz. Ayıp ediyorsun kardeşim ya. Allah.
Hortumcusun, hortumcu. Vallahi billahi hortumcusun ya.
Simsim, sosyete magazine ne dersin? Hafif ufak ufak fısıltılar geldi kulağıma. Are you ready?
I am ready.
Bir, Serçin'den Aysu'ya şöyle her parmağına ikişer tane olmak suretiyle pırlanta yüzük.
Hmm, şık.
Berfo Öykü'ye ne yapmış biliyor musun? Şöyle dört tur dönen karrat karrat su yolu gerdanlık.
Hmm, etkilendim.
Bizim Süpsekseki yok mu? Kokoş Bahar'a Maldivler'de double X villa almış.
Kıskandım.
Şimdi esas bombiş dedikoduya geliyorum baby. Ki dipnot düşmeden bunu geçemeyeceğim. Eğer bu bana yapılmış olsa var ya bir daha botoks yaptırmayabilirim. Ya çok büyük konuşmamak lazım tabii ama neyse uzatmayayım, dinle. Ne yapmış biliyor musun? Akrep Selim, Yelkovan Öykü'ye her şeyini bağışlamış. Kalbinden böbreğine kadar Öykü'ye bırakıyor.
Evlilik sözleşmesi.
Evet.
Aa, ay aşk insana neler yaptırıyor Tutiçkom ya.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.